Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, daha önceki paylaştığım Yitik Şifanın İzinde Ücretsiz Şifayı Bulanlar adlı videomda sıvı içme kurallarından bahsetmiştim ve deneyimimi anlatmıştım. Bana çok fazla soru geldi. Videoda yeteri kadar açıklama yapmama rağmen ben de sadece <clears throat> su içme kuralları, hayatımızda suyu nasıl tüketmeliyiz, buna dair bir araştırma yaptım ve size daha geniş kapsamlı bilgi vermek istiyorum. Öncelikle günlük hayatta yani tükettiğimiz kahvemiz, çayımız, meyve suyu, süt, bunlar kesinlikle suyun yerini tutmuyor. Yani özellikle çay tiryakileri suyu çok az içerler çünkü sürekli çay içtiklerinden dolayı ağızlarında bir kuruluk hissetmezler ve bundan dolayı su tüketimi neredeyse hiç yoktur. Bazı insanlar günde bir bardak suyu bile içemiyorum diye dert yanarlar. Bundan dolayı bazı uygulamalar var. Su içme, hatırlatma uygulamaları gibi. Şimdi e, öncelikle Yitik Şifa Ücretsiz Bulanlar programını yapıyorsanız, seviye birdeyseniz, seviye ikideyseniz ya da size şöyle söyleyeyim, midenizde bir sorun varsa gastrit gibi, reflü gibi, e, mide sorunlarının zaten e, şöyle söyleyeyim, araştırmalarıma göre mide sorunlarının çoğu yanlış beslenmeden, yanlış sıvı tüketiminden, öğünlerle beraber alınan sıvı tüketiminden oluyor. E, öğünlerle beraber alınan çay, kahve, işte kahvaltıda biz ne yapıyoruz mesela? Çay içiyoruz sürekli. İşte e, baklava yerken ya da başka şey yerken yanında kahve içiyoruz ya da kola falan tüketiyoruz. Bu şekilde beslenmede arkadaşlar midedeki asit dengesi bozulduğundan dolayı sindirim zorlaşıyor ve midenin çalışması normal düzende olmuyor. Bundan dolayı midemizde gaz birikiyor ve vücutta bir e, bize tepki olarak işte e, geğirme olsun, yanma olsun, başka türlü sonuçlar çıkarıyor. Öncelikle sizin bir mide probleminiz varsa, gastrit, reflü gibi, özellikle reflü olanlarda bunu söylediklerimi yaparsanız emin olun kısa bir süre sonra fark edeceksiniz. Hatta size şöyle söyleyeyim, bir hafta içerisinde bu sorununuzdan kurtulacaksınız. Gebe bayanlar da bunu yapabilir. Çünkü gebelik döneminde Mide yanması, mide şikayetleri çok fazla oluyor. Ee, söyleyeceğim şey zaten çok zararsız bir şey. Öncelikle öğünlerde yemek yerken kesinlikle hiçbir şekilde sıvı tüketmeyeceksiniz. Kahvaltıda, akşam yemeğinde, öğle yemeği de tüketiyorsanız, yani günde üç öğün, iki öğün yediğiniz zaman kesinlikle çay, kahve, meyve suyu, kola bu tarz yiyecekler yemeyeceksiniz. Birinci kuralımız bu. Öğünle beraber kesinlikle yemek yemeyeceksiniz. İkinci kuralımız ise öğünlerden önce, kahvaltıdan önce hemen su içip hemen başlamayacaksınız. Ya da akşam yemeğinden önce dur ben ilk önce midemi bir tıka basa suyla doldurayım da az yiyeyim mantığını uygulamayacaksınız. En az yarım saat, yirmi dakika da olabilir. Hadi diyelim çok zamanınız yok, on beş dakika olsun beklemeniz lazım. Suyunuzu içtikten hemen sonra yemeğe başlamak yerine suyunuzu ya da çayınızı ya da kahvenizi içtikten en az yirmi dakika, yirmi beş dakika gibi bekleyip midenin ona hazırlanmasını bekleyip daha sonra besininizi tüketeceksiniz. Kahvaltı ya da akşam yemeğini, öğünü yerken de yanında hiçbir şekilde sıvı tüketmeyeceğiz. Bu ayran da dahil, yani midenin asitliğini azaltacak, midenin o kendi suyunu bozacak bir sıvı almamamız lazım. Öğünle beraber sıvı tüketmeyeceksiniz. Öğününüz bittikten sonra üstüne de hemen su çay içmeyeceğiz. Zaten bizim en büyük yanlışımız öğünden sonra bir maden suyu içmemiz. İşte akşam yemeğini mesela çok yediniz, biz ne yapıyoruz? Bir maden suyu içeyim de rahatlayayım. Aslında bu bizi rahatlatmıyor. Bu alışa gelmiş bir şey. Ee, ve çay içmemiz de aynı şekilde. Ne yapıyoruz? Midemizdeki dengeyi bozuyoruz ve bu bize işte geğirme olarak yansıyor, şişme olarak yansıyor. Midemiz iyice şişiyor, patlayacak dereceye geliyor. Ve biz midemizin normal boyutundan daha fazla sıvı aldığımız için midemizin daha çok genişlemesine sebep veriyoruz ve midemizi sıvıyla, suyla daha da çok büyütüyoruz. Yani mideyi bir torba olarak düşünecek olursak küçük torbayı esnete esnete büyütüyoruz. Bu sefer mide daha çok besin almak istiyor ve bu da bizim kilo almamıza sebep veriyor. İkinci kısım ise şekeri azaltacaksınız. Yani midenizde reflü, gastrit gibi bir şey varsa araştırdım arkadaşlar. Şeker de reflüyü arttırıyormuş. Yani gebeyseniz, bayan arkadaşlar için söylüyorum. Hamilelik döneminde midenizde çok sıkıntı varsa şeker miktarını azaltın. Tamamen kesebiliyorsanız kesin. Şeker dediğim yiyecekler ekmek, İşte meyveler, e, abur cuburlar. Ya ben meyveyi kesemem, ekmeği kesemem diyorsanız ilk başta mesela abur cubur tüketmeyin. Hiçbir şekilde çikolatalı, tatlı, baklava, şerbetli yiyecekler, bunları hiçbir şekilde tüketmeyin. Ve emin olun rahatlayacaksınız. Ben seviye biri kırk günlük yaparken su içme saatlerine, sıvı saatlerine harfiyen uydum ve hiçbir sorun yaşamadım. Şunu söyleyeyim size. Sıvı içme saatleri çok zor. Çünkü biz alışmışız. Yemek sırasında özellikle kahvaltıda çay içmeye, işte akşam yemeğinden hemen sonra çay içmeye, işte su içmeye, hepsine alışmışız. Alışkanlıklardan kurtulmak zor. Ama başladıktan sonra bir hafta zor oluyor. üç dört gün, beş altı gün zor oluyor. Ama başladıktan sonra biraz zaman geçtikten sonra alışıyorsunuz. Ve mideniz, bağırsak hareketleriniz, vücudunuzdaki değişimi görmeye başlayınca aa gerçekten çok sağlıklıymış diyorsunuz. Yani zaten e, çok yiyen insanlarda daha çok gaz sorunları olur. Geğirme, gaz sorunları, mide yanması, mide şişkinliği yemeğiyle çok çok alakalı, yüzde yüz alakalı. E, genelde çok yiyen insanlarda sıvı kurallarına uymayan insanlarda bu çok olur. Çoğumuz bilmiyoruz. Çoğu insan sıvı kurallarını nasıl yapılacak, nasıl su içmeliyiz, hangi saatlerde su içmeliyiz, bunları bilmiyoruz. Su içme gerçekten vücudumuzu harika bir şekilde değiştiren, cildimizi çok güzelleştiren bir nimet. Şöyle söyleyeyim size. Çayla kahve tamam çok güzel. Kahvenin çok faydaları var. Çayın da faydaları var ama çay ve kahve vücudumuzda ekstra olarak toksin yapan ve aynı zamanda vücutta ödem tutmaya yarayan e, içecekler. Yani şekersiz içseniz bile çay ve kahve vücudumuzda ödem yapıyor. Ben size şöyle söyleyeyim. Ben daha önce İsveç diyeti yapmıştım. İsveç diyeti on üç günden oluşuyor. Başka bir videomda paylaşmıştım. Aşağıya linkini bırakayım. İsteyen onu da bakabilir. Gerçekten harika bir diyet. on üç günde yedi sekiz kilo verebiliyorsunuz. En az beş buçuk altı kilo verebileceğinizi garanti edeceğim bir diyet. Ve İsveç diyetinde kesinlikle çay e, yasak. Yani verilen sıvılar haricinde ekstra sıvı alımı yasak. Yani sabah bir kahve ise gün içerisinde başka kahve içemiyorsunuz. Sabah bir tane bir bardak şekersiz çay varsa onun dışında çay içemiyorsunuz.
Ve ben size şöyle söyleyeyim. Harfiyen uyduğunuz zaman çok hızlı bir şekilde kilo veriyorsunuz. Ve bunun sebeplerinden biri de özellikle sürekli çay kahve tüketmeyi seven bir insansanız hayatınızdan çay kahve çıktığı zaman canınız bu sefer e, suya yöneliyorsunuz. Su içmeye başlıyorsunuz. Ve su içtikçe vücuttaki toksinler daha hızlı atılıyor. Vücuttaki ödem azalıyor ve kilo veriminiz artıyor. Metabolizma hızlanıyor. Ama çay kahveyi tükettikçe özellikle günde iki üç bardak kahve, işte on bardağa yakın çay tüketen bir insansanız emin olun vücudunuzdaki su tutma oranı arttığından dolayı vücudunuz daha çok ödem oluyor. Ve tartıya çıktığınız zaman bir kiloya yakın daha fazla çıkıyorsunuz. Hani böyle üç dört kilo değil ama gerçekten gün içerisinde bu fark ediyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Sabah uyandınız, akşama kadar hiçbir şey yemediniz ama sadece çay kahve içtiniz. Ee, akşam tartıldınız. Ee, fazla çıkıyorsunuz haliyle çünkü vücutta ödem tutuyor. Ama sabah kalktınız, akşama kadar çay kahve içmediniz, sadece su içtiniz. Genellikle kilonuzda bir değişim olmuyor. Ben çok fazla çay kahve tüketen bir insanım. Çayı çok seviyorum özellikle. Kahveyi de çok seviyorum. Günde iki üç bardak, hatta dört beş bardak Türk kahvesi içtiğim zamanlar oluyor. Ve bunu ben kendimde birebir yaşadım ve araştırdım ki gerçekten çay ve kahve vücutta ödem tut, topluyor. Bundan dolayı daha şişkin bir yapınız oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Su içme kuralları çok basit. Sabah kalktığınızda çayınızı, kahvenizi, suyunuzu içebilirsiniz. Öğüne kadar istediğiniz kadar şekersiz çay, kahve tüketebilirsiniz. Ama öğünden yarım saat öncesine kadar sıvı tüketmeyi bırakıyorsunuz. Yani kahvaltıyı saat onda yapıyorsanız on otuza kadar su içmiyorsunuz. onda suyunuzu, çayınızı içtiniz. on otuzu on yirmi beş, on yirmiye kadar bekliyorsunuz. Mideniz bir hazırlık dönemine giriyor. Daha sonra öğününüzü yiyorsunuz. Öğününüzü yedikten sonra öğünle beraber sıvı alımı yine yasak. Öğünü yedikten sonra da bir buçuk saat en az beklemeniz gerekiyor. Bu gerçekten zor. Çünkü dediğim gibi biz alışmışız hemen bir şeyler yiyip içmeye. Ama diyet yapıyorsanız ve amacınız kilo vermekse ya da reflünüz varsa, mide sorunlarınız varsa kesinlikle sonuç alacağınız bir sistem. Kurallar kolay, uygulaması kolay. Biraz zor görünebilir söyleyince ama bir başlayınca gerçekten alışıyorsunuz. Mesela ben şu anda öğünlerle beraber çok fazla su tüketmiyorum. Yani seviyeleri yapmadığım halde. Çünkü hep aklıma geliyor. Yaptığım için daha önce ya da e, midemde bir e, şişkinlik oluyorsa Midem şişiyorsa evet ya diyorum. Hani bu benim hatam. Çünkü ben öğünle beraber sıvı tükettim. Ya da işte öğünden sonra hemen su içtim lıkır lıkır. Böyle olunca midem daha çok şiş oluyor. Ama özellikle öğünden sonra bir buçuk saat boyunca hiçbir şekilde sıvı almadığınız zaman çok büyük bir tokluk hissediyorsunuz. Yani mideniz tıka basa yemiş gibi hissediyorsunuz. Çok az bir şey yeseniz bile sıvı tüketmediğiniz için mide onunla uğraşırken büyük bir efor sarf ediyor. Vücut ona işleniyor ve bu şekilde çok büyük tokluk hissediyorsunuz. Bir buçuk saatte kolayca geçiyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde zorlanmazsınız. Özellikle yediğiniz yiyeceğe göre bekleme süreniz artabilir. Yani et yiyorsanız özellikle tavuk ürünleri, et ürünleri, bunların midede sindirilme süresi biraz daha uzun besinler olduğu için mümkünse et yedikten sonra üç saate kadar hiç sıvı almazsanız mideniz daha güzel, daha sağlıklı bir şekilde o eti sindirecek ve sorun yaşamayacaksınız. Yani özellikle reflüsü, gastriti, mide sorunları, mide şişkinliği olan insanlar için söylüyorum. Normal seviyeleri yapmasanız bile, seviye programında dahil olmasanız bile dediğim şekilde tüketirseniz büyük ölçüde sorunlarınız bitecek, tamamen de bitebilir. Tabii bu sizin midenizin sıkıntısına, problemine bağlı. Bu şekilde arkadaşlar bilgilerimi sizinle elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim. Bay bay.